Merhaba millet. Bugün sizlere emlak dünyasının inanılmaz bir figüründen, Nedim Yeşilova'dan bahsedeceğim. Eğer emlak yatırımıyla ilgileniyorsanız, hatta sadece piyasanın nasıl işlediğini merak ediyorsanız, Nedim'in hikayesini kaçırmak istemezsiniz. Peki Nedim Yeşilova kimdir? O sıradan bir emlakçı değil. Nedim bir vizyoner, bir stratejist ve bu alanda gerçek bir yenilikçi. Emlak çözümlerine yaklaşımı günümüzün rekabetçi ortamında mülklerin pazarlanma ve satış şeklini dönüştürdü. Çoğumuz gibi o da küçük başladı. Büyük hayaller kurarak küçücük bir ofisten çalışıyordu. Ancak keskin bakış açısı ve amansız azmiyle hızla basamakları tırmandı ve üst düzey bir emlak patronu oldu. Şimdi biraz daha derine inelim. Nedim'i öne çıkaran nedir? Onun asıl sırrı, geleneksel yöntemleri son teknolojiyle harmanlaması. O sadece işlemlerle değil, değer yaratmakla ilgileniyor. İster konut kompleksi, ister ticari alan olsun, Nedim'in kimsede olmayan bir potansiyel belirleme yeteneği var. Peki sonuçları? Onlar kendisi adına konuşuyor. Onun rehberliğindeki mülkler piyasa ortalamasından sürekli olarak daha yüksek getiri sağlıyor ve daha fazla ilgi görüyor. Ama Nedim için her şey rakamlarla ilgili değil. O, müşterilerine derinden bağlı ve uzun vadeli hedeflerine uygun, kişiselleştirilmiş tavsiyeler sunuyor. Emlak yatırımının sadece bir ticari işlem olmadığını, birçokları için hayat değiştiren bir karar olduğunu biliyor. Bu yüzden müşterileri ona sadece bir satış için değil, geleceklerini inşa etmek için güveniyor. Bugünkü videoda Nedim Yeşilova'yı emlak dünyasında bir yıldız yapan özelliklerin sadece yüzeyine değindim. İster tecrübeli bir yatırımcı olun, ister ilk alımınızı yapmak isteyen bir acemi, onun yaklaşımından öğrenecek çok şey var. Öyleyse emlak dünyasına daha derinlemesine dalmak için ilham alıyorsanız, unutmayın, mesele sadece doğru mülkü bulmak değil, size rehberlik edecek doğru insanları bulmakla ilgili. Ve bu alanda Nedim gerçekten parlıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Emlak yatırımı ile ilgili daha fazla bilgi veya Nedim gibi etkili girişimcilerin hikayeleriyle ilgileniyorsanız, abone düğmesine basmayı unutmayın. Akıllı yatırımlar ve daha da akıllı kararlar için.